Birbirimizi kabul etmek. Tanrı'nın isteğine göre yaşamak için Tanrı'nın bize sağladığı özgürlük ile birbirimizi yargılamaktan kaçınmalıyız. Pavlus bu konuyla aslında Tanrı'nın isteğini anlamamıza yardım etmeye devam ediyor. Romalılar on ikinci bölüme geldiğimizde Pavlus'un Tanrı'nın bizim için yaptığı her şeyi göz önünde bulundurarak bize önemli talimatlar verdiğini hatırlarsınız. Romalılar on ikinci bölümün ikinci ayetinde şunları okuyoruz. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Pavlus'un Romalılara yazdığı mektubun on ikinci bölüm bir ve ikinci ayete kadar olan noktasına kadar gördüğümüz şeyler, Tanrı'nın isteğinde nasıl yürüneceğine dair çok spesifik direktifler vermiştir. Ama görüyorsunuz, bu çok ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. Bu soruya geçmeden önce Pavlus'un Romalılar sekizinci bölüm bir ve ikinci ayetlerde söylediği kısma geri dönüp sizi konuya hazırlamak istiyorum. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Çünkü yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından özgür kıldı. Yani eski antlaşma yasasından özgür kılındık. Mesih İsa'da yaşam veren ruhun yasası altında işlev görebilmek için özgür olduk. Size o eski müjde ilahisini hatırlatmak isterim. Sanırım Pavlus'un burada söylediği şeyi çok iyi özetliyor. Yasadan özgür, ne mutlu durum. İsa kan döktü ve hafifledi. Yasa tarafından lanetlendi ve düşüşle yaralandı. Lütuf bizi sonsuza dek kurtardı ve bizi özgür bıraktı. Ama işte bu özgürlükle birlikte gelen soru şu. Kutsal yazılarda özel olarak dile getirilmeyen tutum ve eylemlerle ilgili kararları nasıl alırız? Pekala, Pavlus bazı sorunları olduğu için burada Romalı Hristiyanlarla bu konuya değinmeye başlar. Romalılar on dördüncü bölüm bir ve ikinci ayetlerde ve devamında bu soruyu yanıtlamaya başlıyor. Bu konulara tartışmalı konular adını verir. Şu sözleri yazdı. İmanı zayıf olanı aranıza kabul edin ama tartışmalı konulara girmeyin. Ve bu tartışmalı konulardan bazılarından bahsedelim. Biri her şeyi yiyebileceğine inanır, imanı zayıf olansa yalnız sebze yer. Yani aralarında vejeteryan olmayı seçenler de vardı. İleride hem burada yani Romalılar mektubunda hem de birinci Korintliler'de benzer bir konuyu ele aldığını göreceğiz. Çoğu konu et yemek ile sebze yemek konusunda tartışmalardı.
Bunun neden doğru olduğunu birazdan göreceğiz. Ama şöyle devam ediyor. Kimi bir günü başka bir günden üstün sayar, kimi her günü bir sayar. Herkesin kendi görüşüne tam güveni olsun. Burada neye odaklandıklarından emin değiliz. Ancak bazı günlerle ilgili tartışmalar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Pavlus'un ele aldığı iki konu var. Bunlar yeni antlaşma konularıydı. Bu konuyu tam olarak tanımlayamayabiliriz. Ama Pavlus'un bu konuyu ele alış şekli şöyledir. Birincisi yemek meselesiydi ve dediğim gibi öncelik konusu et oldu. Bunun bir nedeni vardı. on dördüncü bölüm üçüncü ayetinde yemek konusunda şöyle yazmıştır. Her şeyi yiyen yemeyeni hor görmesin. Her şeyi yemeyen yiyeni yargılamasın. Çünkü Tanrı onu kabul etmiştir. Tanrı bu anlamda her ikisini de kabul etmiştir. Bunun neden bir sorun olduğunu göreceğiz. Özellikle bir sonraki bölüme baktığımızda. Yeni Antlaşma dünyasında bu neden bu kadar önemli bir konuydu? Çoğumuzun kültürümüzde tanımlayabileceği bir şeyle ilgisi var. Putlara sunulan yiyecekleri yemekle ilgisi var. Yeni Antlaşma kültüründe tüketilen sadece et ya da şarapla ilgili değildir. Bu etin ve bu yemeğin puta adandığı gerçeğini de içeriyordu. Aynı zamanda etler putların bulunduğu tapınaklarda servis edilirdi. Orada içeri giren insanlar vardı. Kurban etleri olduğunu bilmeyerek o eti veya yemeği yerlerdi. Ette yanlış bir şey yoktu ama imanı zayıf olanlar vardı. İçeri girip bu yemeği yediklerinde bu tanrı putunun gerçek bir tanrı olmadığını anlayamıyorlardı. Ancak bir adım daha var. Çünkü bu eti sunmanın ya da bu eti yemenin bir sonraki adımı cinsel ahlaksızlık yapmaktı. Bu da o dini törenin bir parçasıydı. İşte bu noktada birey tuzağa düşüyor ve günaha giriyordu. Bir sonraki ilkemizde bunun gerçekte ne anlama geldiğine daha yakından bakacağız. Pavlus birbirinizi yargılamayın dedikten sonra günler konusundan bahsetmeye devam ediyor. Pavlus şöyle yazmıştı. Kimi bir günü başka bir günden üstün sayar, kimi her günü bir sayar. Herkesin kendi görüşüne tam güveni olsun. Belirli bir günü kutlayan Rab için kutlar. Mesele sadece yemek meselesi değildi. Aynı zamanda gün meselesiydi. Bu arada Pavlus'un Şabat gününün cumartesi günü olduğuna inanması benim için oldukça ilginç. Onları eski antlaşmada olduğu gibi gözlemlemek Tanrı'nın isteğinde olmak için gerekliydi. Bu konuya burada değinirdi gibi görünüyor. Ama buna değinmedi. Diyor ki Rab'be tapınanlar ve her gün aynıymış gibi Rab'be kulluk edenler var. Rabbin onuruna belirli şeyler yapmak için belirli bir günü seçmek isteyenler var. Yani dedi ki bu tartışmalı bir konudur, bu konuda tartışmayın. Ama Mesih'te sahip olduğunuz özgürlüğe bakın. Birbirimizi yargılamamamız gerektiği gerçeğini fark edin. O günler hakkında konuşuyor ama şu sözlerle konuyu daha da genişletiyor. Herkes kendi zihninde tamamen ikna olsun. Kim bir gün tapınırsa bunu Rabbin onuru için yapar. Bu çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor.
Peki bu durum günümüz için nasıl geçerlidir? Bu konu çok önemlidir. Aklınızda bulunması için hatırlatmama izin verin. Daha sonra soruyu tekrar gündeme getireceğim. Tanrı'nın isteğine göre yaşamak için Tanrı'nın bize özgürlük verdiği yerde birbirimizi yargılamaktan kaçınmalıyız. Bu çok açık. Bu durumda yiyecek veya günler bir sorun olmamalı. Günümüzde sorunlar ne olabilir? İşte düşünmek için bir soru. Pavlus Galatyalılarda Mesih'te özgür olmaya çağrıldığımızı belirtir. Ancak bu özgürlüğü beden için bir fırsat olarak kullanmaktan nasıl kaçınabiliriz? Başka bir deyişle Tanrı'nın isteği dışına çıkmayarak kaçınabiliriz. yirmi birinci yüzyılda yaşıyor olsak da bence her birimizin uğraşması gereken bir sorun bu. Biz tamamen farklı bir kültürel ortamda yaşıyoruz. Her şeyden önce Pavlus'un Galatyalılara yazdıklarını gözden geçirmeme izin verin. Mesih'teki özgürlük açısından bunu çok net bir şekilde ifade ediyor. Mesih bizi özgür olalım diye özgür kıldı. Şimdi dönüp Galatyalılara yazılan mektuba bakarsanız şunu görürsünüz. Elçi Pavlus ve müjdeci arkadaşı Barnaba Galatya bölgesinde kiliseler kurmuşlardı. Pisidya Antakya'sında, Listra'da ve Konya'da. Oralardan ayrıldıktan sonra Suriye Antakya'sına döndüklerinde Yahudiler vardı. İsa'yı Mesih olarak kabul etmeyen dindar Yahudiler. Ama onlar kiliselere girdiler ve onlara kurtulmak için yasaya uymaları gerektiğini öğretmeye başladılar. Tartışmaların çoğu da sünnet hakkındaydı. Tanrı bunu eski antlaşmada sonsuz yaşama sahip olmak için çok önemli ve gerekli bir şey olarak belirlemiştir. Pavlus Galatya kiliselerine yazdığı mektupta bu konuya değinmektedir. Ayet şöyle der. Mesih bizi özgür olalım diye özgür kıldı. Bunun için dayanın, bir daha kölelik boyunduruğuna girmeyin. Kardeşler, siz özgür olmaya çağrıldınız. Ancak özgürlük benlik için fırsat olmasın. Birbirinize sevgiyle hizmet edin. Ve sonra Pavlus şu sonuca varıyor. Bütün kutsal yasa tek bir sözde özetlenmiştir. Komşunu kendin gibi seveceksin. Bu da bizi yine aynı soruya geri götürüyor. Bu özgürlüğü benlik için bir fırsat olarak kullanmaktan nasıl kaçınabiliriz? Bunu bir an düşünün. Bu soruyu yanıtlamak için yapmamız gereken şudur. Periyodik olarak geri dönüp Tanrı'nın ne yapmamız gerektiği konusunda söylediklerini okumalıyız. Örneğin sık sık yaptığım bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Efeslilerden sadece bir bölüm seçiyorum. Ve bu soruyu aklımda tutarak Tanrı'nın isteğinin ne olduğunu söylediğine bakacağım. Tanrı'nın isteğinin ne olduğuna bakarken kendi sorunuzu da aklınızda tutun. Ancak Pavlus'un burada söyledikleriyle bağlantı kurun.
Tamam mı? İşte şöyle söyledi. Efesler beşinci bölüm birden beşe kadar bakalım. Bunun için sevgili çocukları olarak Tanrı'ya örnek alın. Mesih bizi nasıl sevdiyse ve bizim için kendisini güzel kokulu bir sunu ve kurban olarak nasıl Tanrı'ya sunduysa siz de öylece sevgi yolunda yürüyün. Aranızda fuhuş, ahlaksızlık ya da açgözlülük anılmasın bile. Aranızda açık saçıklık, budalaca konuşmalar, bayağı şakalar da olmasın. Bunlar size yakışmaz. Bunun yerine şükredin. Şunu kesinlikle bilin ki fuhuş yapanın, pisliğe düşkün olanın ya da putperest demek olan açgözlü kişinin Mesih'in ve Tanrı'nın egemenliğinde mirası yoktur. Pavlus Efesler beşinci bölüm altı yedide şöyle devam eder. Hiç kimse sizi boş sözlerle aldatmasın. Bu şeylerden ötürü Tanrı'nın gazabı söz dinlemeyenlerin üzerine gelir. Onun için böyleleriyle oturup kalkmayın. Bugünkü davranışlarımızı, yani verdiğimiz kararları değerlendirmek için bu ayetleri standart olarak değerlendirin. Bu günahları işleyenler ile ortak olmamalıyız. Bunu fiziksel olduğu kadar zihinsel ortaklar olarak düşünelim. Efesler beşinci bölüm sekiz on ayetlerinde bir zamanlar karanlıktınız ama şimdi Rab'de ışıksınız. Işık çocukları olarak yaşayın. Çünkü ışığın meyvesi her iyilikte, doğrulukta ve gerçekte görülür. Rabbi neyin hoşnut ettiğini ayırt edin der. Görüyorsunuz, Pavlus burada Rabbi neyin hoşnut ettiğini bize verdiği şu buyruklarla sınayabileceğimizi söylüyor. Efesler beşinci bölüm on bir on dört ayetlerine bakalım. Karanlığın meyvesiz işlerine katılmayın. Tersine onları açığa çıkartın çünkü onların gizli yaptıklarını anlatmak bile ayıptır. Işığın açığa vurduğu her şey görünür. Çünkü görünen her şey ışıktır. Ve on beşinci ayette diyor ki, öyleyse nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın. Bunun için akılsız olmayın. Rabbin isteğinin ne olduğunu anlayın. Bu Romalılar on ikinci bölüm birinci ayete benziyor değil mi? Rabbin isteğinin ne olduğunu ayırt edin. Şarapla sarhoş olmayın. Bu sizi sefaate götürür. Bunun yerine ruhla dolun. Birbirinize mezmurlar, ilahiler, ruhsal ezgiler söyleyin. Yürekten Rabbe ezgiler, mezmurlar okuyun. Durmadan her şey için Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla Baba Tanrı'ya şükredin. Mesih'e duyduğunuz saygıdan ötürü birbirinize bağımlı olun. Demek istediğim şey, Tanrı'nın kendi kültürel durumumuz açısından kutsal yazılarda dile getirilmeyen hayatımızın belirli alanlarındaki isteğini ayırt etmek için yapabileceğimiz şeylerden biridir. Açıkça tekrar edersek, Tanrı'nın isteğiyle ilgili olarak özel bir şekilde söylediklerini dikkatlice okuyun. Bence bu, Tanrı'nın iyi, kabul edilebilir ve mükemmel isteğini gerçekten ayırt etmemize yardımcı olur.